Bir insan için en büyük bir talihsizlik, akibeti adına hiçbir endişe taşımaması ve beklemediği bir anda görülmedik hesaplarla öbür tarafa göçüvermesidir. Yalanın hiçbir türlüsüyle dine hizmet edilmez. İnsanlarda aşk-ı şevk uyandırmak için yalan söylenmek bile hizmet düşüncesine ihanet sayılmalıdır. Allah'a talip olanlar onun bilmesini ve takdirini yeterli bulmalı, başkaları tarafından bilinme ve takdir edilme beklentilerinden azade kalmalıdırlar. Özümüze erme, kendi değerlerimizle bir kere daha dirilmemiz demektir. Bir sarraf hassasiyeti içinde her şeyin onun muradına uygunluğu aranmalı. İman yolunun yolcuları hakkında en çok endişe ettiğim hususlardan biri de sebepler ile netice arasındaki dengeyi koruyamamaları ve Allah'a güvenme yerine esbaba itimat etmeleridir. Herkese şirin görünmek ulaşılamayan bir zirvedir ve bu zirveye çıkmak nebilere de müyesser olmamıştır. İnsan bir şey avlamak istiyorsa ağlarını ızdırap yamaçlarına germeli ve oralarda avlanmalıdır. Kendimizi görme açımızı genişlettikçe Allah'ı görme ufkumuzu daraltmış oluruz. İlâ-yı kelimetullah yolunda rızâ-yı ilahiye yürüyenler gaye-i hayallerini mantığın eline, mantıklarını da kalbin emrine vermelidirler.